Kendini başkalarıyla kıyaslıyor musun? Eğer öyleyse hangi duyguları hissettiriyor bu sana? Öfke mi, kaygı mı, üzgün mü hissediyorsun? Nasıl hissediyorsun? Başkalarıyla kendimizi kıyasladığımız zaman e, hep bir ötekini geçmek zorunda kalırız ve o zaman da hiç bitmeyen bir döngüyü getirir. Ama kendimizi kendimizle kıyaslarsak daha sağlıklı bir yol olur. Ve e, gelmek istediğimiz noktayla şu an bulunduğumuz nokta neyse onu görmek, geldiğimiz yere kadar olan başarılarımızı, artılarımızı görmemizi sağlar. Veya ne kadar yolumuz kaldı ve bunun için ne yapmamız gerekiyor ya e, bakmamızı da sağlar. Unutmayalım ki herkes kendi yolundadır ve e, kendi e, hayatını kendi zaman diliminde yaşar.